Gidip önce de bir röportaj olsa.
Savunmuşsak bunun neresi suç olabilir ki? İddianamelerimizin çoğu bununla ilgili. E, cenazeye katılmamız, e, toprağımızı savunmamız.
Bu coğrafyada da belki ilk olan ne son duruşmada sanıklar ne avukatlar savunma yapmadan savunma hakkının ihlali, adil yargılama hakkının ihlali, silahların eşitliği ilkesinin ihlali hayata geçirildi bu dosyada.
iki bin yirmi ikinin son aylarında açtılar bu davayı. Bunlar iki bin on üçte gerçekleşmiş. O tarihte açılan bazı davalarda takipsizlik verilmiş. Benim de içerisinde olduğum birçok arkadaşım duruşmada takipsizlikle sonuçlanmış. Ama hızlandırdılar. yedi aydır görevdeyiz. yedi ayın içerisinde getirdiler. Örgüt üyeliğinden altı yıl üç ay ceza istediler. Ceza verdiler. O demokratik mücadelemizi daha da yükselteceğiz arkadaşlar. Bu karar avukat arkadaşlarımız ifade ettiler. Hukuksuz bir karardır. Demokratik haklarımızı kullanacağız.
Bizler arkadaşlar belediye başkanıyız. Aslında e, başkanıma ilaveten şunu söylemek isterim ki yol yoksa belki bir mühendis çözer. Kanalizasyon yoksa bir personel çözer ama acı gününde, iyi gününde, kötü gününde bu halk belediye başkanını yanında ister. Biz hep bu halkın bu sebeple yanında olduk. Ölen her kişi ya amcamızın torunudur, ya yeğenimizdir, ya kivremizdir, ya dedemizdir, ya çok sevdiğimiz bir komşumuzun oğludur. Ve biz o aileye taziyeye gitmekte, onların o acı gününde yanında olmayı hem insani hem görevi olarak temel işimiz olduğunu biliyoruz. Bu ülkede bu bugün bu e, mütalayı hazırlayıp bize bu cezayı e, uygun gören insanlar o cenazeyi kaldırın diye, kaldırmıyoruz diye de bize ceza kesiyorlar aslında. Biz asli görevimizi yapıyoruz. Bir diğer haliyle yani toprağını korumak ne zamandan beri e, suç olsun ki? Bir yanda biz
Dersim Belediyesi hizmetlerini vermeye devam edecek. Biz buradayız. Bunun dışındaki herhangi bir şey kabul etmiyoruz. İzin vermeyeceğiz.
M O Hayır vejine.
Sabrımızı taşırma.